Biliyorsunuz balık zaten hem kolay hem sağlıklı hem güzel, tadı da lezzetli. O yüzden levrek aldım.
Aman tanrım, karım neler yapmış.
Aa, ben bir, ben bir çok büyük bir hata yaptım. Ya ben bunu nasıl yaparım bilmiyorum. Neyse. Şurada balıklarımızı alıyoruz. Şöyle büyük büyük levreklerden aldım bugün. İki kişilik. Bir de böyle kalamarlarımız var. Buzluktan çıkardım. File marketten almıştım. Biraz hava atmam gerek. Şöyle. Herkese merhaba. Bugün İstanbul'da kar yağdı. Elif uyuyor. Elif uyanmadan önce dedim beraber sizinle balık yapayım. Bizim burada evin yanında perşembe pazarı oluyor her perşembe günü. Tabii perşembe günü olacak perşembe pazarı.
Tabii canım.
Biz de hep her hafta balık pişiriyoruz. Biliyorsunuz balık zaten hem kolay hem sağlıklı hem güzel, tadı da lezzetli. O yüzden levrek aldım. Hadi başlayalım. Biraz zeytinyağı alıyoruz. Tabii ki de sarımsak olmazsa olmazımız. Bol bol sarımsak seviyorum ben. Evet. Tuz. Hamsiyi de çok severim. Ama maalesef hamsiden sonra eviniz çok kokuyor ya. Hem yani ne bileyim. Sanki iki gündür o kokusu hiç gitmiyor gibi oluyorum. Kırmızı toz biber. Evet. Ya ben var ya böyle ne bulduysam onu ekliyorum ya. Böyle bol bol baharatlı çok severim. Bir de limonu bol olsun. Yani birazcık pul biber. Pul biber çok da lazım değil aslında da. Bize eklenmiş olsun. Limonumuzu alıyoruz. Ben var ya tam limon ekliyorum. Yani tam değil tabii ki de biraz yarısını e, balığın içine atıyorum. Yarısını da sıkıyorum. Şöyle. Bizim benim memleketimde ben aslında Kafkas Türküyüm. Karaçay Türkü diyorlar bize. Bizim orada öyle bir balık kültürümüz yok aslında. Daha çok kurutuyorlar. Ama evlendikten sonra, Türkiye'ye taşındıktan sonra ben daha çok balığı böyle yemeye başladım. Hem güzel yani. Seviyorum. Güzel de oluyor aslında. Şimdi sosumuz tamam. Sosumuz tamam. Şurada balıklarımızı alıyoruz. Şöyle büyük büyük levreklerden aldım bugün. İki kişilik.
Şöyle sürelim. Elif pek sevmiyor balığı. Ama bence büyüdükten sonra böyle daha çok küçük ya pek de anlamıyor ki aslında. Çok da iştahlı bir çocuk değil ya. Ne yedirsem ne yedirsem diye düşünüyorum. Yemiyor da hiç et sevmiyor. Et çiğniyor çiğniyor, tadını alıyor, geri tükürüyor yani. Ee, tavuğu, tavuğu biraz seviyor. Ama market tavukları da pek sağlıklı olmadıkları için vermek de istemiyorum. Öyle öyle büyüyor yani. Bakalım artık. Biraz daha büyük yaşlarda sever inşallah.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Şey balığı var ya, ya neydi? Ya pazarda da satıyorlar böyle, ucuz oluyor, yüz lira mı falan kilosu. Çok büyük oluyor. Onu böyle kesiyorlar kesiyorlar, kızartıp yiyorlar. Ya ismini bilmiyorum. Unuttum yani, görmüştüm. Bizim memlekette hep onu yaparlar. Ya ben küçükken de hatırlıyorum. Göl balığı mıydı? İsmini pek bilmem. Evet, göl balığı. Bizim memlekette hep yapıyordu teyzem, annem. Onu severdim. Ama böyle büyük balık hiç hiç hatırlamıyorum ya. Şimdi balıklarımı hazırladım. Güzelce sosladım. İçine de birer tane limon koyalım. Zaten bol bol limonlu yaptım. Ama birazcık daha tadı olsun böyle. Soğan, soğan eklemeyeyim ya. Soğan da güzel yapar aslında içindeki tadı. Bu sefer soğansız olsun bence. Hep aynı şey olmaz. Balığımız hazır. Şimdi biz bunu böyle fırına atacağız. Yarım saat piştikten sonra, yarım saat değil bir de yirmi dakika falan yetiyor bence. yirmi dakikayı böyle bırakıyoruz. Daha önceden ısıtılmış fırına. Bir de böyle kalamarlarımız var. Buzluktan çıkardım. File marketten almıştık. Daha önce çektiğimiz videolarda da var. Şimdi kalamarlarımızı hazırlayacağız. Şeker, tuz, karbonat, bir de soda. Ekleyeceğiz içine. Evet, soğuk suya dur. Et olsun, kıyma olsun. Soğuk suda açıyorlar ya, ben şu, şunu çözemiyorum. Yani niye soğuk suda? Niye sıcak su daha hızlı açmıyor mu yani mesela? Evet, biraz sıcak suyu da tutalım. Ama güzelmiş ha, büyük büyük kalamarları böyle. Şimdi güzelce bunu soslayacağız. Mısır ununa, mısır unuyla karıştıracağız ve yağda kızartacağız. Böyle suda beklettiğim roka var. Ben rokayı pek sevmiyorum. Eşim çok sever. Onun için alıyorum.
Zaten evlendikten sonra kendimiz ne seviyoruz bakmıyoruz ki, yani sevdiğimiz kişi ne sever diye bakarız daha çok mesela. Bilmiyorum, ben de öyle. Yemek yaparken falan da hep diyorum acaba Kadir ne sever? Onun sevdiği yemeği yapayım, onun sevdiği e, salatayı yapayım, çorbayı yapayım. Hep böyle o kafadayım yani. Ben karbonatı çok sevmiyorum. O yüzden tatlı kaşığın yarısından ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Daha tatlı kaşığı tam da olmadı aslında, yarısı diyelim. Bir tane bir şişe soda, bir şişeyi de tam komple dökmeyeceğim hepsini. Bunun da yarısı olsun çünkü kalamar, kalamarlarımız o kadar çok yok elimizde.
Al kırdım kırdım.
Evet. Yani karıştırıyoruz iyice. Yani sadece kendimiz var yiyeceğiz ya evde. Misafir yok, kimse yok. O yüzden eldiven falan takmıyorum. El, e, misafir geldiği zaman eldivenle yaparım. Biraz da sosun içinde böyle beklesin. Biz mısır ununu bir, e, hazırlayacağız. Mısır unun böyle biraz, nasıl desem, çok sert bir kıvamda. Onu biraz normal unla, buğday unuyla karıştıracağım. Öyle kızartacağız. Hangi yemek daha hızlı olursa onu yapmayı severim. Ispanak mesela, yeşil e, ıspanak. Neyse burayı kesersin, tamam. Ispanak tarzı, ne bileyim, sebzeli yemekleri, tavuk mesela fırına atıyorsun, hemen hemen hazır oluyor. Airfryer'de de hazır oluyor da hızlı ama yani öyle almışız, duruyor kendi kendine. Şimdi e, balığımı fırına attım. Bu biraz beklesin. Size geri döneceğim. Aldık mısır unumuzu. Biraz tuzlayalım. Çok değil yani öyle. Tuzumuz hazır. Şöyle kalamarlarımızı alacağız. Mısır ununa bandıracağız. Ve ısıtılmış tereyağında kızartacağız. Ya ben şu kalamarın yanına tarator sos yapıyorlar ya, onu hiç güzel bir tarifini bulamıyorum ya. Siz bir yardımcı olabilir misiniz? Yorumlarda bir yazın. Hangi tariften yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Bulamıyorum ya. Böyle her hiçbirini de beğenemiyorum. Hepsini de deniyorum ha. Yani YouTube'da bakıyorum farklı farklı tarifler ama hiçbirini de beğenmiyorum. Evlenmeden önce hiç yemek yapmayı bilmezdim. Annem hatta derdi ki sen nasıl evleneceksin, nasıl aile kuracaksın, nasıl yemek yapacaksın. Şu anda çok da güzel yemekler yapıyorum. Ve ben e, Türk vatandaşı değilim, yabancıyım. E, tabii Türk'üm ama Rusya'nın Türklerindenim. Ve gene de eşime sadece Türk yemekleri yaparım. Yani kendi memleketimin yemeklerini çok da yapmam. Yani sonuçta adam alışmamış, bilmiyor. Yani zorlamak istemiyorum, illa yok benim yemeğimi yiyeceksin, yok illa bizim memleketin yemekleri olacak falan diye. Ki benim için de hiç fark etmiyor. Benim yani Türk yemekleri benim için daha sağlıklı olduğu için yani hiçbir sorun yok. Ama bizim memleketin yemekleri de çok güzel. Biraz yağlı, biraz hamur işleri daha çok oluyor. O yüzden şey, Daha kalorisi yüksek olduğu için Türk mutfağındaki yemekleri yapmak benim için daha avantajlı. Şimdi kalamarlarımızı da hazırladık. Ee, yağda kızartacağım. Balıklarım da fırında hazırlanıyorlar. Çok güzel. Hepsini hazırladıktan sonra size göstereceğim. Bir tane tarator tarifi buldum. Ama şu el rondosuyla nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım ya, şu elektrikli yukarıda biraz. Onu üşeniyorum yukarıdan indirmeye. Eğer bu olmazsa onu da yapacağız. Bayat ekmek ve biraz ceviz. Temiz değil mi? Olmuyormuş. Elektrikli ro- e, robotum daha güzel yapıyor. Sizin eşleriniz size yardım ediyorlar mı mutfağın içinde? Bizimki yardım etmiyor, sadece karışıyor. Neyse, aldık bayat ekmeğimizi, cevizimizi, yoğurdumuzu ekliyoruz. Biraz mayonez, zeytinyağı, bir de sarımsak eklememiz lazım. Atıyoruz iki tane sarımsak. Ha ben bir, ben bir çok büyük bir hata yaptım. Ya ben bunu nasıl yaparım bilmiyorum. Neyse. Şunu çıkarmış. Ya bir de ne ekliyorlar ya? Biraz tuz. Tuzumuzu da ekledik. Neyse, tarife bakacağız şimdi. Kalamarlarımız hazırlanıyor. Öbür tarafına çevirelim. Mayonezimizi ekledik. Bakalım. Sarımsağı ben ezmedim. Çünkü zaten robottan geçireceğiz. Benim robotum çok küçük yaptığı için gerek yok. Bence hazır. İnşallah güzel olmuş ya. Ben hiç tutturamıyorum ya şu tarator sosu. Umarım inşallah bir gün çok güzel bir sos bulurum. Sizinle de paylaşırım.
Aman tanrım, karım neler yapmış. Aa!
Şimdi kalamarlarımızı da hazırladık. Şimdi eniştenizi çağıracağım. Tadına baksın bakalım. Biraz limon sıkacağız üstüne. Ve biraz tuz. Bitti. Bu kadar. Rokamız hazır. Kalamarımız hazır. Sosumuz da hazır. Bir de balığımızı fırından çıkardık mı bitti onda. Küçük olanı bak.
Elimle mi yiyeyim?
Şu küçük olanı.
Oo, karım neler yapmış.
Sosuna bak.
Evet.
Çok merak ediyorum. Biraz hava atmadan yiyebilirsin.
Hmm.
Güzel mi? Ben de bakayım.
Mükemmel.
Sıcak. Dikkat et.
Hmm, güzelmiş.
Çok güzel olmuş. Ya benim karım güzel yapar tabii ya. Kötü yapar mı benim karım? Leziz!
Balığımızı da pişirdik. Kapatır mısın canım? Şöyle. Bir de dışarı çıkarız bugün. Şöyle balıklarımız da hazır. Ekmek almadın.
Şimdi bir daha gelirim hemen.
Şimdi ekmek alsın, bir de içecek alsın, bitti. Şöyle kalamarımız, rokamız, sosumuz, bir de balıklarımız. Çatal kaşık koydum mu bitti onlar.
Eksik var.
Onu şimdi ekmek almaya göndereceğim. Buraları komple hazırlayacağım. Elif'i uyandıracağız, dışarı gideceğiz. Görüşürüz. Bize afiyet olsun.